Bu işte benim hikayem. Kızım kızım sana bir sürprizimiz var.
Kızım.
Ne oldu anne? Ne oldu baba? Kızım artık bir kardeşin oluyor. Ne?
Evet.
Yaşasın! Artık yalnız değilim. Yaşasın!
Evet. On yıl sonra. Niye benim odam yok?
Ya bir sus ya sus artık sus. Ders çalışmaya çalışıyorum burada.
Ders çalışmaya çalış sen zaten anca. Anne, baba.
Hayır lütfen sus, babamı çağırma lütfen. Hayır lütfen sus.
Ne oluyor kızlar burada?
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Hayatım sakin ol.
Ne oluyor? Çekil sen be. Kızım benim aşkım, prensesim, ne oluyor? Ne oluyor?
Baba, niye benim odam yok? Ablam bana bağırıyor hem zaten.
Bu oda artık senin. Ablanın telefonuyla tavşanı da senin. Hayır baba lütfen tavşanım olmaz. Döverim bak. Bak. Döveceğim bak. Vuracağım ha. Gidiyorum artık da.
Hayatım sakin ol. Tatlım gel kalk, biz seninle salonda yatarız geç.
Tamam anne.
Anne! Aa! Of, ablamın çok değerli peluşu. Git. Benim artık yeni oyuncaklarım var. Ah, babam bana aldı.
Ah, dışarıdan bir ses geldi. Bakayım. Aa, bu benim çok değerli peluşum değil mi? Hayır. Anne. Bunu kim yapmış olabilir? Kesin o çirkin kardeşim yaptı. <laughs> Hanım, bana içki ver dolaptan.
Hepsini Bella'nın oyuncaklarına harcadık, artık paramız kalmadı bey.
Kafanı kırarım senin.
Tamam, ben hemen temizliğe gidip hemen para kazanacağım bey. Dur.
Hemen çabuk git.
Evet evet.
Ne yapıyormuş benim tatlı prensesim? Seni çok seviyorum. Senin için her şeyi yapmaya hazırım canım kızım.
Baba benim hiç kıyafetim yok. Ablamın kıyafetleri çok güzel.
Tamam, ben ablanın kıyafetini sana vereyim. Tamam mı? Ona bak.
Evde çıplak dolaşsın.
Aynen kızım. Sen ne dersen o olsun. Sen benim için çok kıymetlisin. Her şeyimsin.
Sağ ol baba.
Önemli değil babişkom. Getirdin mi kızım? Getirdim baba. Al. Hepsi bu kadar. Aa, sen mayo da mı aldın kendine? Ne ara aldın? Baba çıplak mı dolaşaydım evde ya? Uf, tamam hadi mayolu kal bari. Ama eğer kardeşim mayoyu da beğenirse onu da vereceksin. <gasps> Hayır. Bak benim yeni eteğim var. Çatla da patla. Of baba. Hayır. Ne olmuş prensesi? Sen burada ne arıyorsun? Prensesimi yalnız bırak. Ya baba hep ayrımcılık yapıyorsun ama. Ne oldu benim prensesime?
Baba, ablamın eteği var. Benim eteğim yok. Hiç eteğim yok ya.
Aynen. Senin bir sürü eteğin var. Ver şunu. Baba ne yapıyorsun? Ayakkabılarını da ver. Hayır baba, ayakkabılarımı asla vermem. Bir dahakine ayakkabılarını da alacağım. Şimdi sakinleştim çünkü prensesimin hatırına. Canım prensesim.
Canım babam benim.
Görüşürüz tatlım. Anne, Anne, anne.
Efendim kızım.
Yarın benim mezuniyetim var anneciğim ve benim giyecek hiçbir şeyim yok. Gidemeyeceğim galiba mezuniyete.
Tamam, ben sana kıyafet alırım. Sakın kimseye gösterme. Babana da söyleme. Kardeşine de hiçbir şey söyleme.
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Ben şimdi birazdan e, temizliğe gideceğim. Biraz para kazanırım. Baban zaten içki istiyor.
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Bay bay. Oo, üç.
Anneciğim beni neden bahçeye çağırdın?
Şey, baban salonda oturuyor, görmesin. Bak sana bunları aldım.
<gasps> Anne çok güzel.
Mezuniyet için.
Anne bu kardeşimin değil. Kardeşimden gizli yoksa bunu da mı aldın?
Evet.
Artık yine benim ama saklamam lazım. Hepsini saklayacağım anne.
Tamam.
Teşekkür ederim anneciğim. Seni çok seviyorum.
Önemli değil tatlım.
Ah.
Ben de tatlım.
Kanka.
Kanka! Seni çok özledim. Ay çok güzel olmuşsun kanka ya.
Ay sen de kanka çok güzel olmuşsun. Çok tatlısın kanka.
Ay sen de çok havalısın kanka ya.
Kanka biz seninle bir ara buluşsak ya mezuniyet, hadi yaz tatiline gireceğiz. Yarın buluşalım tamam mı kanka?
Tamam kanka.
Benim eve çağırıyorum seni kanka.
Kanka yani senin kardeşin olmadı mı ya?
Ay evet kanka. Ya unuttum her şeyi kanka. Önceden hep böyleydi değil mi? Hep evimize gidiyorduk.
Evet.
Ben senin eve gizlice giderim tamam mı kanka?
Tamam kanka.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Kankamla bal.
Kanka ben geldim.
Hoş geldin kanka.
Ay kanka evim mükemmel güneş manzaralı ya.
Evet.
Çok güneş geliyor senin eve de kanka.
Evet, balkondayız ya, o yüzden kanka.
Evet işte sizin balkonda da böyle barbekü şeyleri falan var, ne güzel.
Evet.
Hadi sohbet edelim kanka.
Biraz sohbet ettikten sonra.
Tık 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 tık.
Ay ne oluyor ya kanka kanka. Aç kapıyı.
Tamam kanka ben açayım. Tık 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 tık. Aa! Şşş, sessiz ol, burada dur. Sen ne demek benim kızımla oynamak? Benim kızım cezalı olmak. Benim kızım cezalı.
Dalga mı geçiyorsunuz beyefendi ya? Siz kimsiniz?
Git bak seni, seni öldürürüm bak. Benim kızım cezalı. Anladın mı? Doğ kardeşi doğduğundan beri cezalı. Hayat cezası.
Biliyorum zaten. Hep yakınıyor seni.
Aa! Polise ihbar edeceğim sizi, polise.
Sen...
Kızla babası eve gittikten sonra. Al sana. Aa baba yapma, baba yapma.
Dur, dur. Hayatım dur, hayatım.
Onu teyzesine gönderiyorsun yoksa hepinizi öldürürüm.
Tamam tamam hayatım. Kızım gel gidelim biz, gel. Gel.
Sen de gel geri. İçkimi aldın. İçkimi alıp da gelen marketten.
Tamam tamam bey.
Üç. Ah! Ne oluyor ya? Çıkırt.
Kardeşim hoş geldiniz.
Abla şey bir durum oldu da uzun hikaye. Şey e, benim kız sende kalabilir mi abla lütfen?
Tabii ki de seve seve.
Ve onu evde istemiyor da yine kavga etmişler işte bilirsin. <laughs>
Ay bilirim bilirim. O beyi bir ara biz bir polise şikayet etsek çok iyi olur.
Evet içiyor zaten. Hep tüfüyor yani. Neyse ben hemen içkisini almam gerekiyor. Bay bay.
Bay bay. Bir ay sonra. <coughs> Teyzeciğim, teyzeciğim iyi misin? <coughs> Tatlım galiba ben gidiyorum. Nereye teyzeciğim? Hastaneye mi? Öbür tarafa. <coughs> Annene çok iyi bak.
Abla!
<coughs>
Abla! Haberini duydum. Ne oldu abla? Abla! Abla! Ambulans çağır kızım, ambulans çağır.
Hayır. Paramız yok ki anne ambulans çağıracak. <laughs>
Abla! Abla! <laughs> Teyzesi öldükten bir hafta sonra.
Bir hafta sonra. Dın dın dın. Artık atacağım kendimi. Dayanamıyorum bu acıya. Kızım yapma.
Kızım dur!
Yapamazsın kızım.
Dur! Dur!
Kızım dur dur.
Kızım lütfen.